Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de 1 vs 1 atacağız. O zaman lafı uzatmadan direkt güzel bir tane vs bulalım. Ne açalım? Güzel böyle hileli bir harita açmak istiyorum. Bu haritayı biliyorum. Bu harita hileliydi galiba. Evet. O zaman arkadaşlar ben maça geçince gelmeyeyim, hatta izleyin. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videodan anında haberdar olursunuz. O zaman maça geçince evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Ay yok, bu mod hileli değildi. Başka moddu. Neyse, bir şey olmaz. Neredeler? Arkadaşlar göremedim. Şurada şurada. Helal olsun. Altı Zeus. Lan beni de kaldırın. Ya beni de tut. Bırakma işte ya. Neyse arkadaşlar, kazanıyoruz zaten. Karşımızdaki adamlar da güzel oynuyorlar. Ya ben tam vuracaktım, adam vurdu ya. Tam doğru nişanı almaya çalışıyordum, o yüzden öldüm. Ya beni de tutun ya. Ya gıcıklık yapıyorlar, beni tutmuyor. Hep de iki numarayı kaldırıyor var ya. Lan beni de kaldırın. Ben de varım. Heh, adam oldu. Sonunda ya.
Reklam yaptırmaz abi benim. Takım arkadaşlarım çok iyiler. Hadi lütfen alsın bizim adam. Hadi. Birisini aldı. Öbürünü de almadı. Yes. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Ya ben çok da bir şey yapamıyorum ama en azından ya bir git mesaj ya. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şu şırıngayı bastım gibi.
Abi bütün hasarı ben verdim. Abi adam headshot dedi arkadaşlar, gördünüz. Tut beni, tut. Lan beni tut işte ya. Arkadaşlar 4 tane killimi çaldılar. 4 asist yaptılar adamlar ya. Aynen şimdi kaldırın zaten. Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Kendine iyi bak beni. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Ben de direkt ben birazcık bir tık uçtum. Yanlışlıkla oldu ama. Bilerek yapmadım. Atlamaya çalıştım, atlayamadım. Neyse bir şey olmaz, bizim adam alır. Hadi. Takım çok iyi gidiyor. Kesin alacağız. 4-0 yeniyoruz zaten. Takım arkadaşım da öldürse veya ölse artık. Ben 2 numarayı izleyeceğim. 2 numara daha sıkıcı 3. Hadi ya. Ya bir adam öldüremediniz ki. Heh, arabaya bin, direkt adamı arabayla ezse çok güzel olur. Hayır, 2 numarayı da baydı. Bir tek bizim adam 3 numara kaldı yani. 1v1 kaldı. Tamam, sıkıntı yok. 1v1 bizimki alır. Gösterme, gösterme, can bas. Arkadaşlar. Tamamdır, can basıyor. Mermi değiştir. Direkt gördüm. Oradan göstermeyecek kesin. Kesin öbür taraftan geçecek. Oradan geçecek.
Yes. Victory. 5-0 yeniyoruz. Bir maç bile kazanamadılar lan. <laughs> Ne yapıyorsun? Devam ediyorum. Arkadaşlar, özür dilerim. Az önce bir ses çıktı. Ama çıkarma. Neredeler ya? Gözükmüyorlar. Aha, beni de gördüler. Arkadaşlar, çok iyi. Tamamdır, sıkıntı yok, problem yok. Az kalsın ölüyordum ama öldürdüm. İşte kaçtım, son anda sisleri attım. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben hiç kill alamadım. Bütün killerimi çaldılar ya. Öl. Headshot yedi. Ya bak. Arkadaşlar, yemin ederim kriz geçireceğim ha. Adama vurdum. Adamın canı bir. Geldiler, öldürdüler adamı. Ha, yine yedi. Başkası yedi bu sefer de.
Kendisini çok zeki zannediyor. Göstermiyor bir türlü, sinirim bozuldu ya. Aha bizim adam öldü, 2 numara. Gösterirse alırım dedim de. Ben göremedim ya. Neyse benim kill almam çok da umurumda değil yani. Kazanalım bu maçı yeter. Arkadaşlar ben şuradan şöyle zıplayabilirsem. Niye zıplayamadım? Zıplatmıyor bir türlü. Neyse dur şuradan çıkalım. Oğlum ne oluyor? Aynen kardeşim Aras Kargo. Hiç yemedi ya. Deniyorum şu anda rastgele. Bekleyin lan, raşa geliyorum. Arkadaşlar ben şuradan şunun çatısının üstüne, şunun üstüne çıkıp yere yatıp pusmak istiyorum. Ama nedense yapamıyorum. Neyse ya, uğraşamayacağım.
Bekleyin lan siz. Hayır ya. Neyse sıkıntı yok. Bu 3 numara gerçekten arkadaşlar çok iyi oynamıyor mu ama? İyi oynuyor bu arada. 3 kişiler yani 3 kişiyi nasıl alacak bilmiyorum ama hızlı olsun ya. Arkadaşlar ben buraları geçip geliyorum. Arkadaşlar sonunda öldürdü 3 kişiyi. Gerçekten uzun sürdü. Ama bir şey olmaz. Kazandık yine. Hadi bakalım. Şimdi transfer miydi neydi onu tam hatırlamıyorum ama sanki öyle bir kelime vardı ya. Neyse bir dakika dur. Bekleyin. Sadece ama sadece bekleyin. Arkadaşlar öldürürüm diye düşündüm de öldüremedim. Direkt öldürdüler beni. Arkadaşlar bu maç gerçekten çok uzun sürecek. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videoları izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz kanalımdan. Bu videonun da bugün sonuna geliyoruz. O zaman artık görüşürüz.